Ya şimdi pis. Tövbe tövbe. Neyse şimdi bir şey derdim de telif melif yeme ihtimalim çok yüksek. Allah. Şimdi muazzam insanlar olarak koy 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 koy. Dön. Dön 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 dön. Lan. Aa, beni tarıyorlarmış. Beni, beni kim tarıyor ya? Aa. Tamam, buraya geçemiyor muyuz? Tamam, buradaydı top. Top nerede? Top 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 top. Tamam. Yapıştır. Yapıştır. Hızlı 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 hızlı. Tamam, bunlar bizi bayağı, şimdi tren bizi bayağı bir zorlayacak gibime geliyor. Aa, başka bir ananı. Bu iğrenç tabanca ya. Tabanca harbi iğrenç ustam. Lan git. Bu ne? Of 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 of. Of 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 of. Ustam tren tren çok kötü tren. O tren çok güçlü tren. Hayır. Ustam bayağı sıkıntıdayız şu an. Koş. Koş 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 koş. Saklan saklan. Tamam sakin, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Hay sikeyim ya. Aa, bloklar her yerde ya. Acaba ilk baş askerleri mi öldürsek? Tekrar doğabilirler mi onlar? Hmm. Dur dur halledeceğiz. Tamam.
Buradaki topa geçip biz hemen çıtırdan trene vuralım. Yani vuralım usta, ne yapalım yani. Yedi mi oradan? Çok kötü vuruyorlar. Oy. Oğlum duvar muvar da kırılıyor lan. O trene karşı sen ne bok yiyeceksin? O tren bildiğin canavar ya. İnşallah buradan bizi fark etmez yani. Fark etti. Buralara da bombalıyor, bombalanıyorum. Buradan artık oy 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 oy. Bir ninja gördüm sanki. Aa, başka var mı? Başka başka başka. Vurkaç yapıyorum ya. Kaç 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 kaç. Siz ne yapıyorsunuz ya? Lan bozulmuş. Vallahi bozulmuş. Bu korkak. Bu korkaklar ne yapıyor? Aha. Bu çok güzel. Çok güzel burası. Yalnız tren yok galiba piyasada. Piyasada sanki tren yok. Bir dakika, bu görür mü onu? Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Aa. Vallahi gördü. Canavar ya. Tren tren değil, canavar anasını satayım. Hızlı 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 hızlı. Gelmedim ona ya. Hızlı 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 hızlı. Anlıyorum abi. Anlıyorum.
Çok geriden alıyorsun. Bu nasıl bir boss fight'tır ya? Bölüm sonu canavarı ya. Yemin ederim var ya, bölüm sonu canavarı. Ustam çok zor lan. Harbi çok zor yani. Çok hard de havan mavan atıyor bu ya. Kaç. Selamünaleyküm. Hızlı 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 hızlı. Bak burası çok açık. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam gel buraya. Gel buraya, biraz da buradan bombalayalım. Burada da vardır illaki. Top yok mu burada? Ha top var bak top. Aha. Mis gibi top. Topların alası bu. Oo çok güzel vurdum. Şimdi o tren buraya gelecek. Geliyor ne yazık ki geliyor. Hızlı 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 hızlı. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu arkalardan kıyıdan köşeden kıyıdan köşeden. Ha şu top iyi midir? Kullan. Kötü. O top kötü. Çünkü hiç kullanılacak bir yer yoktu. Kim tarıyor bizi? Buradan bak, buradan bak. Burası daha geniş. Buradan bak. Hmm. Hayır. Şaka mı bu ya? Hadi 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 hadi. Son bir tane daha atıyorum. Kaç. Tamam kaçtık. Diğer tarafa git abi. Çünkü bu sefer bu ne var ne yok yığacak yani bana, ben biliyorum. O top çok açıktı. O, o topa girme. O top, o topa girme. Aynen güzel espri. Ben o topa girmem. Burada vardı sanki bir tane, aynen burada var bir tane topumuz. Artık yok. Sevgiler. Koş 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 koş.
Aa top. Geldim ona. Hadi. Kaç. Orayı şimdi bombalayacak o. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Bir vuruş kalmıştı abi, çıldıracağım ya. Of. Abi buradan başlatma gözünü sevdiğim ya. Abi buradan vallahi buradan başlatma ya. Lay ıska yaptık, Allah kahretsin ya. Abi o na- nasıl öldürdü bizi o bir anda pat etti yok etti bizi ya. Ay of. Abi, canım fullken ben nasıl tek yiyebiliyorum abi? Her topta iki atış yapıp kaçacak mıyım ben ya? Anlamadım ki. Uçak mı bombalıyor bizi? Kim bombalıyor abi? Ya havan atıyor, havan havan. Havadan bombalıyor bizi şerefsiz. Dur şu havalara bakalım ya. Buralarda yok mu? Yok mu burada? Biz de o havan atmak istiyoruz. Yok mu bizim havanımız? Bizim bir bokumuz yok abi. Bizim bir bokumuz yok. Of of. Lan lan. Usta burada top vardı. Uçak mı tarıyor bizi? Bir de biz uçakla mücadele ediyoruz. Eee topumuz yok.
Topumuz da gitmiş. Nanay. Geçmişler ola. Ya bu nasıl bir tarayış ya? Bu nasıl bir tarayış ya? Of. Bu nasıl bir tarayış ya? Nefret ettim senden ya. Bu bölüm gerçekten çok zordu. Ortada hiçbir şey yokken atışını yaparken bir anda patır kütür yok oluyorsun. Ya çok saçma yani. Mesela ben neden yok oldum öyle? Bari önden bir şey yap. Silah sık amına koyayım çocuğu. Ne yapıyorsun sen bana? Bütün güdümlü füzelerini bana mı gönderiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bak geliyor. Heh. Sen beni böyle tara ya. Sen beni bir anda yok etme baba. Herif, herif beni bir anda siliyor abi. Tarihten sildi beni bir anda. Bir anda Arabistan Lawrence diye birini tarihten sildi herif. Ata bak. At ne kadar sakin. Harbiden bölüm sonu canavarı yani. Net. Net yani. Burası çok meydanda abi ya. Oo. Doldur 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 doldur. Koş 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 koş. Evet. Nerede kalmıştık? Bu lanet treni. Allah'ın belası. Amına koyayım treni. Ben böyle her birinden teker teker vuracağım herhalde ya. Her birinden teker teker atış yaparsam treni indiririm diye düşünüyorum. O da çok uzun sürecek ya. Baya baya uzun sürecek. Aa bak şimdi benim bu, ben burada mesela sıçtım. Ya ben mesela orada net sıçtım abi. Hmm. Hoppa. O değil de ben bir yanık kokusu alıyorum. İnşallah bilgisayar yanmıyordur şu an. Nerede oğlum bu tren? Senin ben Allah belanı versin senin ben. Tamam mı? Senden ben tiksindim ben ya. Senden ben çok yoruldum ya.
Doldur. Kaç ustam. Kaç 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 kaç. Tamam, o tren buraya bir gelsin. O tren buraya gelsin. Ben yine bunu arkadan bir bombalayacağım. Arkadan ben ona yapıştıracağım. Aa, bizim mermimiz niye azalmış? Biz kime sıktık ki? Baksana abi, kim sıkıyor bana ya? Ay sokayım götüne. Çabuk reload. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, taktik bu abi. Bir sağdan bir soldan vuracağız. Bu- Ben artık bir bitirmek istiyorum bunu ya. Yoruldum. Ben bu lanet görevi artık bitirmek istiyorum. Tiksindim ben bu görevden. Koş abi, koş. Koş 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 koş. Gir buraya. Ananı sikeyim ya. Of. Of. Şaka mı bu ya? Ama sen oraya bakmıyordun ki ustam. Sen oraya bakmıyordun ki ya. Of. Sen oraya vallahi billahi bakmıyordun ya. Oraya bakmıyordu ya. Nasıl oldu bu iş? Durun be. Bunlar da var ya, beni hemen taramaya dünden razılar amına koyayım. Uçak mı tarıyor bir de? Benim uçakla mı de, de mücadele edeceğiz biz? Ben bir de ha- hangi biriyle mücadele edeceğim ben? Ne yapacağım ben? Ne edeceğim ben? Eyvah. Koş. O, o topun hiç şeyi kalmamış abi. Canı kalmamış. Harbi ben bir de topla mı mücadele edeceğim abi? Dön. Vur. Çok güzel.
Çok güzel. Ananı sikeyim. Aradan geçti. İnanılmaz. İnanılmaz. Aradan geçti ya. İstesen olmaz. Yani net abi. İstesen o, onu aradan sokamazsın ya. Basket sanki. Of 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 of. Hayır hayır. İki canı kalmış. İki canı kalmış. O çok tehlikeli. Sıçtık ya. Oh or- orası da gitti. Ya net sıçtık abi. Burada da bizi indirir büyük ihtimalle. Bakar mısın? Şuna bakar mısın şuna? Şu vicdansızlığa bakar mısın ya? Ya ne yapıyorsun? Arap. Çabuk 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 çabuk. Sen reload süren çok kısa. Yarraydık. Net diyorum yarraydık. Ananın amına koyayım. Oo. Toplar yok.
Ha, at abi buraya. Ha, at, attım. Bombaladın mı orayı? Çok güzel bombalıyorsun. Yani seni gerçekten can gönülden tebrik ediyorum ya. Seni gerçekten can gönülden tebrik ediyorum ya. Ya ben daha önce hiç bu kadar güzel bombalanmamıştım. Ananı sikeyim ya. Kaç kaç kaç. Şu bombalara bak ya. Abi bu bölümde insan oynayacak, gözünü sevdiğim. Çabuk çabuk. Ya bir de benim reload'ı var ha. Ağzına sıçtım. Uçak savar olaydı neyse ya. O kadar çok korkuyorum ki abi. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Şu uçakları indiremiyor muyuz acaba? Uçaklar çok büyük problem çünkü. Abi şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bizim burada bir şey yok mu abi? Niye boş? Dinamit geç. Hayır. Çok yakına düştün ya. Çok yakına düştün ya. Şimdi ben buna böyle teker teker gezip bomba alıp patır patır orayı bombalamam mı ben? Artık yapay gideceğiz ustam. Top çok tehlikeli. Top çok tehlikeli. Sabit sabit bir yerde durmayacaksın.
Öldün mü lan sen? Ne olur bittin de ya. Çok şükür ya Rabbim. Oh. Oh sonunda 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 bölüm sonu canavarın sonunda kestik ya. Tak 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 tak. Şükürler olsun ya. Allah belanı vermesin senin. Ne kadar iğrenç bir şeydi bu.
Vengeance can be a sweet or bitter brew. How did you find it, Zara?
Tadı nasıl Zara? Bok gibi tadı. Nasıl olsun? Bok gibi. Of.
And you're right, we do need to think bigger, act bigger. Maybe even the Suez Canal.
Süveyş kanalı mesela. O zaman Süveyş kanalı yapılmış mıydı? Yapılmış sanırım ya.
Tell me,
Söyle bana.
what do you know about battleships?
Savaş gemileri hakkında ne biliyorsun? Evet, ne kadar büyük zafer değil mi? Türkleri arkadan bıçaklamak. Dünya Savaşı sonunda Osmanlılar Arabistan'dan çıkarıldı. Fakat İngiliz ve Fransız sözünü tutmadılar. İşte bak bu. Ya Araplara bağımsızlık sözü veriliyor. Tutmaz tabi abi. Ne sandın yarram? Bu bir kişilik olmayı sürdürüyor. Petrol Savaşı bugün de devam etmektedir. Evet. Ve Battlefield bir, birin Story mod- modunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bölüm sonu canavarı gerçekten de bir boss'tu ya, net. Net çok zor bir boss'tu. Zorladı ustam. Bayağı zorladı. Of. Evet. Bitti. Battlefield bir birin hikaye modu bitti. Bayanlar baylar. Bizi hatırlayın. Aa bir dakika. Gül savaşma mı? Neyse bunu ben sonra bakarım ya. Merak ettim. Şu an bakıp videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ondan saptırmak istemiyorum. Evet dostlar, Battlefield birin hikaye modunun sonuna geldik. Ee, yorumlar kısmında istediğiniz tavsiye oyunları hikayeli böyle seri halinde çekebileceğimi düşündüğünüz oyunları yazabilirsiniz. Bu seride eşlik ettiğiniz, ettiğiniz için bana teşekkür ederim öncelikle. Çok güzel bir seriydi. Mutlaka otuz üç T L'ye alınıp oynanabilir.
bir oyun. Çok iyi. Özellikle multiplayer'ı gayet iyi. Zaten ben bunun storiesini oynamıştım. İkinciye aldım oyunu. Tamamen multiplayer oynamak için yani. Yoksa story'den dolayı değil ama story'si de gayet çıtır, çerez. Ee, bugün benden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.